Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere ehliyet sınavında çıkan konulardan trafik ve çevre bilgisi dersi ile alakalı hazırlamış olduğum sunumu anlatacağım. Tabi buna geçmeden önce şöyle kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ehliyet sınavı iki aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşama elektronik sınav, ikinci aşama ise uygulama yani direksiyon sınavı. İlk aşamayı geçmeden ikinci aşamaya başlayamıyoruz. Bunun için de ilk aşamada 50 soruluk bir sınava gireceksiniz. Trafik ve çevre bilgisi dersinden 23 soru, trafik adabı dersinden 6 soru, ilk yardım dersinden 12 soru, araç tekniği dersinden de 9 soru ve toplamda 50 soru size sorulacak. Başarılı olabilmeniz için bu 50 sorudan en az 35 tane doğru yapmanız gerekiyor. Bunun için de ben zaten arkadaşlar YouTube kanalımda bütün konuları trafik ve çevre bilgisi dersiyle alakalı ve ilk yardım dersiyle alakalı bütün konular YouTube kanalımda mevcut. Abone olup oradan izleyebilirsiniz. Tabi yine YouTube kanalımda arkadaşlar ikinci aşama olan direksiyon eğitimi ile alakalı ve direksiyon sınavı ile alakalı sınav videoları ve eğitim videoları da mevcut. Derslere başlamadan önce YouTube kanalımdaki eğitim videolarına ve sınava girmeden önceki sınav videolarına ve gerçek sınav videolarına bakıp sınava girmenizde fayda var. Çok vaktinizi almadan konumuza başlayalım. Öncelikle kendimi tanıtayım arkadaşlar. İsmim Ümmet Taşçı. YouTube kanalımda daha önce videolarımı izleyenler vardır. Sakarya Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü ve Tarih Bölümü mezunuyum. Yine aynı üniversiteden 2012 yılında pedagojik formasyon eğitimimi aldım. Yaklaşık 2012 yılından itibaren de arkadaşlar İstanbul Sultanbeyli Özel Yurt Sürücü Kursu'nda direksiyon usta öğreticiliği ve trafik ve çevre bilgisi derslerine girmekteyim. Trafik ve çevre bilgisi dersimizin ilk konusundan başlayalım. Konuyu çektikten sonra ikinci konuya da başlayacağım. Onun linkini de açıklama kısmına bırakırım. İkinci konuyu izlemek için de linkten ikinci konuyu izleyebilirsiniz. Sürücülüğü ve yol güvenliğini etkileyen faktörler arkadaşlar. İnsanlar etraflarında olanları 5 duyuları ile algılarlar. Bunlar nedir? Görme, işitme, koku alma ve hissetme. Görme, sürücülükle ilgili arkadaşlar en önemli olan duyumuzdur. İyi görebilmek ve iyi görünebilmek gerekiyor. İyi görebilmek için de arkadaşlar araç camlarının temiz, dikiz aynalarımızın ayarlı olması gerekir. Çünkü biz ön taraftan görüyoruz ya da aynalardan görebiliriz. İyi görünebilmek için ise farlarımız, park lambalarımız, fren lambalarımız, plaka lambamız, dönüş ışıklarımız ve bunların temiz olması gerekiyor arkadaşlar. İşitme de sürücülükle ilgili en önemli olan duyulardan biridir. Korna ile diğer sürücü ve yayaları uyarmamız gerekebilir. Gereksiz yere kesinlikle kullanılmamalıdır. Yine yüksek sesle müzik dinlemek dışarıdan gelecek uyarıları algılayamamamıza sebep olmaktadır. Koku alma ise Araç kullanırken alacağımız kokular, örneğin işte fren balatası kokusu, yanık kablo kokusu aracımızda bir sorun olduğunu bize arkadaşlar bildirir. Bunun için de bu duyu çok önemlidir. Bir diğer duyu organımız hissetme arkadaşlar. Önümüzde seyreden araçların ne yapacağını önceden tahmin edebilmek, olabilecek ya da oluşabilecek kazaları önlemede faydalı olacaktır. Biz buna güvenli sürücülük de adını veriyoruz. Yani araç kullanırken önünüzde giden araçların ne yapacağını hissedebilmeniz lazım. Tabi bu birazcık araç kullandıktan sonra gelişebilecek bir duyudur arkadaşlar. İkinci başlığımız fiziksel ve zihinsel faktörler. Zindelik ve konsantrasyon. Araç kullanırken dinlenmiş ve zinde olmak gerekir. Yorgun, stresli ve moralsizken konsantrasyonumuz az olur. Yola iyi konsantre olamayabiliriz arkadaşlar. İkincisi hastalıklar. Hasta iken ilaç alma zorunluluğu vardır ve bazı ilaçlar uyku ve dikkat dağınıklığına sebep olacağı için hasta iken araç kullanmak arkadaşlar tehlikelidir. Geçici ve bedensel engeller. Geçici olarak bedensel bir engelimiz, kolumuz, parmağımız, bacağımız kırılmış ya da burkulmuş olabilir. Bu şekilde araç kullanma fonksiyonlarımız azalır ve araca tam hakim olamayız. Dikkat dağınıklığı. Dikkat dağıtan birçok etken vardır. Maddi ya da manevi olabilir arkadaşlar bunlar. Bir yakınımızın hasta olması veya bir yere borcumuzun olması, yine seyir halindeyken emniyet kemeri ayarı, koltuk ayarı, ayna ayarı, bunlar arkadaşlar dikkatimizin dağılmasına sebep olacağı için kaza yapmamızı etki edebilir. Bundan dolayı bu konulara birazcık daha özen göstererek araç kullanmamız gerekir. Bir diğeri yanılsama. Var olan nesneyi ya da canlıyı yanlış, farklı ya da değişik olarak algılama. Örneğin karşıdan gelen aracı çok uzaktaymış gibi algılayıp öndeki aracı geçmeye çalışmak gibi. Bazen direksiyon eğitimlerinde öğrencilerim bunun ile alakalı bana çok soru soruyorlar. Şerit değiştirmelerde özellikle hocam diyor aynaya bakıyorum araba geliyor ama ne kadar uzakta olduğunu anlayamıyorum arkadaşlar. Ya da şerit değiştiriyor, neden şerit değiştirdim dediğim zaman hocam aynaya baktım ama çok uzaktaymış gibi hissettim gibi oluyor arkadaşlar. Bunun için bunlar da yani fiziksel ve zihinsel faktörler de araç kullanmamızı olumlu ya da olumsuz yönde ne yapabilir? Etkileyebilir. Sürücü olma şartları ve sürücü belgeleri. 2918 sayılı Trafik Kanunu'na göre arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri nelerdir? Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri motorlu araç sürücülerinin yetiştirilmesi için sürücü kursu açmak, özel sürücü kursu açılmasına izin vermek ve bu kursları denetlemek. Mesela biz kurumumuzu açabilmek için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onay alarak açtık arkadaşlar. Sürücü adaylarının teorik ve uygulamalı sınavlarını yapmak, başarılı olanlara sertifika verilmesini sağlamak. Bu da yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevidir. Yani sürücü kursları sınav yapmaz arkadaşlar. Sürücü kursları eğitim verir. Sınavı yapan kurum Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Bu yazılı sınav da olabilir, uygulama sınavı da olabilir. Sınavları yapan kurum Milli Eğitim Bakanlığı'dır.
Okul öncesi, okul içi ve okul dışı trafik eğitimini düzenlemek, İlköğretim ve ortaöğretim okullarının ders programlarına trafik ve ilk yardım dersleri koymak, yine çocuk trafik eğitim parklarının yapılma, açılma, eğitim, denetim ve çalışma esaslarını belirlemek de arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevidir. Bu konuyla alakalı sınavda daha önce şöyle bir soru gelmiş. Verilenlerden hangileri Milli Eğitim Bakanlığı'nın trafikle ilgili görevlerindendir? 1. Çocuk trafik eğitim parklarının yapılma, açılma, eğitim, denetim ve çalışma esaslarını belirlemek. 2. Sürücü adaylarının teorik ve uygulamalı sınavlarını yapmak ve başarılı olanlara sertifika verilmesini sağlamak. 3. Karayollarında can ve mal güvenliği yönünden gerekli düzenleme ve işaretlemeleri yaparak tedbir almak ve aldırmak. Verilenlerden hangileri Milli Eğitim Bakanlığı'nın trafikle ilgili görevlerindendir? Evet arkadaşlar, cevabımız A şıkkı 1 ve 2. Üçüncü öncülümüz karayollarında can ve mal güvenliği yönünden gerekli düzenleme ve işaretlemeler yaparak tedbir almak ve aldırmak. İlerleyen derslerde de değineceğim. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün görevidir ama 1 ve 2 Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevidir arkadaşlar. Özel motorlu taşıt sürücü kurslarının ve sürücü davranışlarını geliştirme eğitim merkezlerinin görevleri. Mesela bizim görevimiz, sürücü kurslarının görevi nedir arkadaşlar? Motorlu taşıt sürücü eğitimi vermek. Bu eğitim işte şu an burada izlemiş olduğunuz trafik ve çevre bilgisi dersi, işte araç tekniği dersi, ilk yardım dersi, trafik adabı dersi ile alakalı eğitimleri vermek sürücü kurslarının görevidir. Ve bu aşamayı geçtikten sonra ikinci aşama olan direksiyon uygulama eğitimini vermek de arkadaşlar yine sürücü kurslarının görevidir. Ve direksiyon sınavını geçtikten sonra biz size sürücü kursu olarak sertifika hazırlamak da yine arkadaşlar sürücü kurslarının görevidir. Sürücü belgesi olup her konuda, her koşulda araç kullanma konusunda kendisini yeterli görmeyenlere de ders verebilmek. Mesela özel direksiyon dersi. Sürücü belgeniz var ama araç kullanma konusunda kendini yetersiz görüyorsanız işte özel direksiyon dersleri vermek, direksiyon geliştirme merkezleri aracılığıyla yapılır arkadaşlar. İşte bunu da sürücü kursları veriyor. Sürücü belgelerinin sınıfları ve sürücü adaylarında aranan şartlar. Değerli arkadaşlar, sürücü belgesi alınması zorunlu değil. Yani herkes sürücü belgesi alacak diye bir kural yok. Bisiklet kullananların 11 yaşını bitirmiş olması gerekmektedir. Bisiklet de bir taşıt olduğu için taşıt yolunda sürülmesi gerekir. Bundan dolayı 11 yaşından küçük çocuğunuz varsa taşıt yolunda bisikleti kullanmak nedir arkadaşlar? Yasak. Motorsuz taşıtlar ile hayvan sürücülerin ise 13 yaşını bitirmiş olmaları gerekmektedir. Yine bedensel ve ruhsal bakımdan da sağlıklı bulunmaları zorunludur arkadaşlar.
Ehliyet alınmasında gerekli şartlar. Değerli arkadaşlar, sürücü belgesi almak için ne yaptınız? Sürücü kurslarına müracaat ettiniz. Tabi sürücü belgesi almak için sürücü kursları sizden belli başlı evraklar istedi. Nedir bunlar? Mesela öğrenim şartı, sağlık şartı, adli sicil şartı ve deneyim şartı ve en önemlisi de arkadaşlar yaş şartı. Bunların hepsini tamamlamış olmamız gerekir. Bunlardan birincisi arkadaşlar yaş şartı. Biliyorsunuz ehliyet almak için belli bir yaşa gelmiş olmamız gerekir. Şöyle önemli olanlara bir değinelim arkadaşlar. M sınıfı motorlu bisiklet alacak olanların yaş şartı arkadaşlar 16 yaşını bitirmiş olmaları gerekmektedir. A1 sınıfı motosiklet ehliyeti alacak olanların yaş şartı da yine arkadaşlar 16 yaşını bitirmiş olması gerekir. A2 ehliyetlerinde yaş şartı 18'dir arkadaşlar. A sınıfı dediğimiz yarış motosikletleri, yani 600 cc ve üzeri olan motosiklet kullanmak istiyorsak da yaş şartımız 24 arkadaşlar. 24 yaşını bitirmiş olan bir kişi A sınıfı yarış motosikleti alabilir. Fakat 20 yaşından sonra da alabiliriz ama bunun bir şartı var. En az 2 yıllık A2 ehliyetimizin olmuş olması gerekir. Yine önemli olanlardan B sınıfı otomobil ehliyeti alacak olanların da yaş şartı kaçtır arkadaşlar? 18 yaşını bitirmiş olmaları gerekiyor. C sınıfı kamyon ehliyeti arkadaşlar. Kamyon ehliyeti alabilmemiz için de 21 yaşımızı bitirmiş olmamız gerekir ve bunun başka bir şartı da var. Ona da birazdan değineceğim arkadaşlar. Yine Denizli sınıfı otobüs ehliyeti almak istiyorsak da arkadaşlar yaş şartı 24 yaşımızı bitirmiş olmamız gerekir. Şurada CE sınıfı tır ehliyeti de var arkadaşlar. Tır ehliyeti almak için de yine yaş şartımız kaçmış? 21. Lastik tekerlekli traktör F sınıfı traktör ehliyeti almak için ve G sınıfı iş makinesi almak için de arkadaşlar yine yaş şartımız 18. 18 yaşımızı bitirmiş olmamız gerekir. Evet, ehliyet almada birinci şart neymiş arkadaşlar? Yaş şartını sağlamış olmamız gerekir. İkinci olarak öğrenim şartı. Arkadaşlar ehliyet alabilmek için en az ilkokul 4. sınıfı bitirmiş olmamız gerekir. 4. sınıfı terk eden bir kişi sürücü belgesi alamaz. Alabilmesi için ikinci kademe okur yazarlık belgesini halk eğitim merkezlerinden alabilir. Yoksa ilkokul 4'ü bitirmeyen bir kişi sürücü belgesine yazılamaz arkadaşlar. Diğer bir şartımız sağlık şartı. İşte aile hekimliklerinden ya da hastanelere gidip bedensel ve ruhsal bakımdan bir engelimizin bulunmadığına dair bir sağlık raporu almamız gerekir. Yine adli sicil şartı. Adli sicilde de arkadaşlar sürücü belgesi alabilmek için ateşli yaralama, silahlı yaralama, bıçaklı yaralama ya da uyuşturucu gibi bir sicilimizin olmaması gerekir. Son olarak deneyim şartı, az önce de değinmiştim arkadaşlar.
Ceyhan ve Denizli sınıfı ehliyet alacak olanlar da arkadaşlar deneyim şartı var. Yani kamyon ehliyeti almak için öncelikle B sınıfı ehliyet almış olmamız gerekir. B sınıfı ehliyet almadan kamyon ehliyeti ya da otobüs ehliyeti alamıyoruz arkadaşlar. Ya da yine minibüs ehliyeti de alamıyoruz. Alabilmek için kesinlikle B sınıfı ehliyeti almış olmamız gerekiyor. Sürücü. Karayolunda motorlu veya motorsuz bir aracı sevk ve idare eden kişiye biz sürücü adını veriyoruz. Sizler de bir sürücü adayısınız. Fakat ticari olarak tescil edilmiş olan bir aracı kullanacaksak arkadaşlar buna da şoför adını veriyoruz. Örneğin kamyon şoförü, otobüs şoförü, dolmuş şoförü, minibüs şoförü, tır şoförü gibi. Sürücü belgesi ise arkadaşlar motorlu araçları kullanabilmek için yetki belgesine biz sürücü belgesi, halk da buna ne adını veriyor? Ehliyet adını veriyor. Sürücülerin sorumlulukları ve topluma verdikleri bir söz var arkadaşlar. Nedir bu? Sürücü belgesi yani ehliyet almak demek. Ben bu konuda ehilim, ben bütün kuralları biliyorum, araç kullanmayı, trafik kurallarına uymayı ve diğer sürücülerin de benimle aynı haklara sahip olduğunu ve yolu beraberce ortak kullanacağımı biliyorum demektir. Ve bunun sözünü diğer bütün sürücülere karşı vermiş oluyoruz. Sürücü belgesi olmayanların, şu an sizin sürücü belgeniz var mı? Yok arkadaşlar. Sürücü belgesi olmayanların ya da yetkililerce sürücü belgesi geri alınanların, sürücü belgeniz vardı, bir kural ihlalinden dolayı sürücü belgeniz geri alındı veya sürücü belgesi iptal edilenlerin araç kullanarak trafiğe çıktıklarının tespiti halinde ne oluyormuş arkadaşlar? İdari para cezası uygulanıyor. Hapis cezası falan yok. Eğer yapmış olduğunuz kazada ölümlü bir durum yoksa hapis cezası yok. Sadece para cezası ile cezalandırılıyorsunuz. Bilginiz olsun. Sürücü belgelerinin geçerlilik süreleri. Evet arkadaşlar, almış olduğumuz ehliyetler artık ömür boyu geçerli değil. Bunların bir süresi var. M sınıfı A1, A2, A, B1, B, B, E, F ve G sınıfı sürücü belgeleri arkadaşlar 10 yıl süreyle geçerli. C1, C1E, C, CE, D1, D1E, D, DE sınıfı sürücü belgeleri ise 5 yıl süreliğine geçerlidir. Bu süre bittikten sonra ehliyetlerimizin bir geçerliliği yok. Hemen üzülmeyin. Yani geçerliliği yok derken tekrardan baştan yurt sürücü kursuna yazılmanıza gerek yok. Ne yapacaksınız? Şu anın şartlarıyla arkadaşlar, şu anın yasalarıyla bir tane biyometrik fotoğraf ve tekrardan sağlık raporu alarak ve bankaya da yine ehliyet harcımızı yatırarak tekrar nüfus müdürlüğünden randevu alıp nüfus müdürlüğüne gidip işte A ve B sınıfı ise 10 yıl, Ceyhan ve Denizli sınıfı ise ehliyetlerimiz 5 yıl daha ne yapabiliriz? Uzatabiliriz. Uluslararası sürücü belgeleri arkadaşlar 3 yıl süreliğine verilir. Ve şuna da dikkat edelim.
Türk vatandaşlarının dış ülkelerden aldıkları sürücü belgelerini ülkemizde ne kadar kullanabilir? Bir yıl. Diyelim Türk vatandaşı gitmiş Almanya'ya, Alman ehliyeti almış gelmiş ülkemize. Türk ehliyeti yoksa Alman ehliyetiyle bir Türk vatandaşı ülkemizde bir yıl araç kullanabilir. Bir yıldan fazla araç kullanmak istiyorsa, yani bir yıldan sonra araç kullanmak istiyorsa Türk ehliyeti almak zorunda. Diğer maddemiz yabancı vatandaşların sürücü belgeleri ise arkadaşlar ülkemizde 6 ay süreliğine geçerlidir. Yani bir Fransız turist kendi aracıyla ve kendi ehliyetiyle ülkemize geldi, turistik amaçla gezdi, 6 ay araç kullanabilir. 6 aydan sonra ülkemizde araç kullanmak istiyorsa Türk ehliyeti almak zorundadır. Bu konuyla alakalı şöyle bir soru gelmiş. Karayolları Trafik Kanunu'na göre M, A1, A2, A, B1, B, BE, F ve G sınıfı sürücü belgeleri kaç yıl süreyle geçerlidir? Cevabımız arkadaşlar 10 yıl süreyle geçerlidir. Ceyhan ve Denizli sınıflarını sormuş olsaydı cevabımız 5 yıl olacaktı. Unutmayın, onunla alakalı da sınavda soru geldi. Monoküler ehliyet ne demek arkadaşlar? Monoküler ehliyet demek bir gözü hiç görmeyen, diğer gözü ise kusursuz gören kişilere verilen ehliyet türüne biz monoküler ehliyet adını veriyoruz. Yani tek gözü görmeyen kişiler de sürücü belgesi alabilir ama bunun bir şartı var arkadaşlar. Nedir bu şart? Ticari olarak tescil edilmiş olan bir aracı bu kişiler kullanamazlar. Sadece A1, A2, B ve F sınıfı sürücü belgesi alabilirler arkadaşlar. Yine arka camlarının sağ ve sol üst köşelerine bu ekranda görmüş olduğunuz monoküler etiketinden yapıştırmalar nedir? Zorunludur. Yine sürücü belgesi aldıktan sonra her yıl göz hekiminden sağlık raporu almaları gerekmektedir. Sınavda şu şekilde bir soru gelebilir. Notumuz çok önemli. Renk körlüğü olanlar hiçbir koşul aranmadan ehliyet alabilirler. Bununla alakalı daha önce de sınavda soru geldi arkadaşlar. Renk körlüğü olanlarda hiçbir şart, hiçbir koşul olmadan sürücü belgesi ne yapabilirler? Alabilirler. Aday sürücülük. Sizin de tabi olduğunuz stajyer sürücülük arkadaşlar. Nedir bu? 1 Ocak 2016 tarihinden itibaren ilk defa sürücü belgesi alanlar ile arkadaşlar herhangi bir sebeple sürücü belgesi iptal edilip tekrardan sıfırdan baştan sürücü belgesi alanlar belgenin alındığı tarihten itibaren, buraya dikkat edelim, 2 yıl süreyle aday sürücü olarak kabul edilmektedir. Aday sürücülük süresince kanunda belirtilen kuralları ihlal etmeleri ve toplamda arkadaşlar 75 ceza puanını doldurmaları halinde sürücü belgeleri iptal edilir. Yani sizler de sürücü belgesi aldıktan sonra 2 yıl içerisinde trafik kurallarına azami ölçüde dikkat göstermemiz gerekir. Bu hatalara, trafik kurallarına şöyle bir bakalım. Nedir bunlar arkadaşlar? Kırmızı ışık kuralını 3 kez ihlali halinde ya da alkol, uyuşturucu veya uyarıcı maddelerin etkisi altında araç kullandı. Arkadaşlar 0,20 promilin üzerinde stajyerlik için söylüyorum. Yani aday sürücülük için söylüyorum. 0,20 promilin üzerinde bir kere bile yakalanırsak arkadaşlar direkt sürücü belgemiz iptal oluyor, bilginiz olsun. Hız sınırlarına uymama ne kadar? 3 kez. Sağa sola dönüş kurallarına uymama, dönüşlerde yayalara ve bisiklet yolundaki bisikletlere yol vermeme ne kadar? 3 kez ihlalinde. Yine kavşaklarda yaya ve okul geçitlerindeki yayalara yol vermeme 3 kez ihlalinde. Sürücülerin ve yolcuların koruyucu tertibat kullanmaması. Koruyucu tertibat dediğimiz arkadaşlar kask, motosiklet sürücülerinin kask ve gözlük, arkasındaki yolcuların kask takması zorunlu idi. Tabii bizi ilgilendiren burada sürücüler. Bir de otomobil kullanacak olanların ise koruyucu tertibatı nedir arkadaşlar? Sizlerin, bizlerin emniyet kemeri. İşte bunu takmadığımız zaman bunda da ne kadar? 3 kez ihlalinde. Tabii şöyle anlaşılmasın. Kırmızı ışık kuralını bir kere ihlal ettin diyelim. Bir de hız sınırlarına uymadın. Bir kere de emniyet kemerinden yakalandın. 3 olduğu için arkadaşlar yine sürücü belgemiz ne oluyor? İptal ediliyor. Yani hepsini ayrı ayrı değil, bir tane birinden, bir tane diğerinden, bir tane de öbüründen yakalandığınız zaman kural ihlali çerçevesinde tabi sürücü belgelerimiz ne oluyor? Aday süresinde isek eğer, aday sürücülük süresinde isek sürücü belgemiz iptal ediliyor. Sürücü belgeleri iptal edilenlerin tekrardan arkadaşlar nereye yazılması gerekir? Yurt sürücü kursuna yazılmaları ve yapılan sınavlarda başarılı olarak sertifika almaları gerekmektedir. Tabi bu yurt sürücü kursu işin esprisi. Sürücü kursuna yazılarak tekrardan baştan sıfırdan müracaat edebilirsiniz. Yine bu kişilerin sürücü kurslarında eğitime başlayabilmeleri için de arkadaşlar psikoteknik değerlendirme ve psikiyatri uzmanı muayenesi sonucunda sürücülüğe engel bir hali bulunmadığını gösterir belgeyi sürücü kursuna vermeleri gerekmektedir. Sürücü sertifikasını sürücü belgesine dönüştürme. Arkadaşlar biliyorsunuz elektronik sınava girdiniz. Elektronik sınavı geçtikten sonra uygulama sınavına giriyorsunuz. Ondan da başarılı olursanız sürücü kursu size sertifika hazırlıyor. Siz de alıyorsunuz bu sertifikayı, götürüyorsunuz nüfus müdürlüğüne verip orada da sürücü belgesine ne yapıyorsunuz? Dönüştürmemiz gerekiyor. Organ bağışı. Bir insanın organlarının bir kısmının veya tamamının henüz sağlıklıyken beyin ölümünün ardından başka insanlarda yararlanılmak üzere bağışlanmasına biz organ bağışı adını veriyoruz. Hayat kurtarmak için arkadaşlar bu şarttır ama hiçbir zorlama ve mecburiyet yoktur. Tamamıyla gönüllülük esastır. Organ bağışında bulunursanız arkadaşlar hayat kurtarabiliriz.